Merhabalar öncelikle. Ben çiftçi bir ailenin kızı olarak Karakız tarım makineleri 3 sıra 2.10 ve 4 sıra 2.80 sap parçalama makinalarını pamuk hasadımızdan sonra tarlamızda deneyeceğiz. Pamuk hasadımızdan sonra bu halde olan tarlamızı bu hale getiriyor. Saplar öğütülerek toprağa karıştıktan sonra organik maddesi yükselerek toprağın verimini arttırıyor. 2.80 sap parçalama bıçak olarak kırlangıç bıçak, yatak olarak FAK marka ve Disan marka şanzıman kullanılmaktadır. 2.10 sap parçalama makinesi için 50 ya da 60 beygir traktör, 2.80 sap parçalama makinesi için ise en az 80 beygir olan traktörlerimizi kullanıyoruz. Makinamızda 3 kayış bulunmakta. Rulmanlarımız grasörlükle yağlanmaktadır. Makinamızın kullanımı ve bakımları gayet basittir. Kayışların bakımı 3 civatayla gayet kolay bir şekilde sökülüp tekrar değişimi yapıp takılabilir. Yandaki havalandırmalar kayışların ısınmamasını sağlıyor.